Gonca Hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam, yönetime katılmayı bu kadar önemli kılan şey nedir?
Devlet yaklaşık 5300 yıl önce insanlığın hayatına girmiş bir olgu. İnsanlığın yüz binlerce yıllık bir tarih olduğu düşünüldüğünde yalnızca 5300 yıldır var olan bir yapı olan devletin esasında insanlık için oldukça yeni bir olgu olduğunu söyleyebiliriz. Buna karşın bugün devlet hayatımızın her alanını kuşatan, adeta olmazsa olmazmış gibi görünen dev bir yapıya dönüşmüş durumda. Öyle ki biz farkında olsak da olmasak da günlük yaşantımızda yaptığımız, yapmadığımız, yapamadığımız her şeyde doğrudan yahut dolaylı olarak hep devletin eli var. Örneğin okula veya işe giderken sabah kaçta kalkacağımız, hangi vasıtalardan yararlanabileceğimiz, hangi güzergahlardan gidebileceğimiz, gün içinde ne yiyip ne içebileceğimiz, nerede bunları yapabileceğimiz, eğlenmek istediğimizde nerede, nasıl, ne zamana kadar, ne şekilde eğlenebileceğimiz gibi aklınıza gelebilecek, yaşamımızı şekillendiren her alanda doğrudan yahut dolaylı olarak az veya çok devletin hep bir belirleyiciliği var. Devlet dediğimiz şey aslında organlardan, kurumlardan ve bu kurumların işleyişini sağlayan kişilerden oluşan bir yapıya karşılık gelir ve kendisini oluşturan kişilerden ayrı bir hukuki kişiliği vardır devletin. Oldukça geniş fonksiyonlar üstlenmiştir. Bunları incelerken biz üç başlık altında inceleriz. Yasama fonksiyonu, yürütme fonksiyonu ve yargı fonksiyonu. Kuvvetler ayrılığına dayanan demokrasilerde bu üç fonksiyon üç ayrı organ eliyle, üç ayrı koldan yürütülür. Diyebiliriz ki devlet üç ana kolu aracılığıyla hayatımızı biçimlendiren hukuk kurallarını yapar, bu kuralların yürütülmesini sağlar. Ayrıca kişiler arasında yahut devletle kişi arasında ortaya çıkan hukuki uyuşmazlıkların çözümünü sağlar. Örneğin yetişkin bir birey olarak hangi müzisyeni dinleyeceğinize, hangi filmi, diziyi izleyeceğinize, sizin değil de bir başkasının, annenizin, ablanızın, abinizin, arkadaşınızın karar vermek istemesi sizi rahatsız edecektir. Veya bir arkadaş grubunuzla bir yere eğlenmeye gitmeye karar verdiğinizde nereye, ne zaman gideceğiniz, nasıl eğleneceğiniz konusundaki karar size sorulmadan alınırsa bundan hoşlanmayacaksınızdır. Çünkü en nihayetinde alınan karara sizin de uymanız gerekecektir. İşte katlanacağımız bir kararın alınmasına da katılmak isteriz. Aynı şey devlet için de geçerli. Hayatımızda önemli bir yeri ve belirleyiciliği olan devletin nasıl işlediği ve bizlerin bu işleyişe nasıl katıldığımız konusunda bilgi sahibi olmak aslında yaşantımıza dair temel hususlar konusunda bilgi sahibi olmaktır. Bu bakımdan da önem arz eder. Bu nedenledir ki demokratik toplumlarda devlet yönetimine katılmak önemlidir, önemsenir.
Yönetime katılmanın koşulları nedir?
Öncelikle yönetimine katılınacak bağımsız bir devletin var olması gerekir. Katılma bir insan faaliyeti olduğuna göre katılacak insanlar gerekir. Ancak bu ikisi yeterli değil.
Bir insan topluluğunun can güvenliği kaygısı duymadığı, asgari yaşam koşullarının mevcut olduğu bir ortam söz konusu olmalıdır ki katılma davranışı gerçekleşebilsin. Çünkü açlık, savaş gibi bir takım nedenlerle kendi yaşamlarının derdine düşmüş, kendi yaşamlarını daha sürdüremeyen insan topluluklarının katılma davranışı göstermesini beklemek gerçekçi olmayacaktır. Tabii sadece yaşamı sürdürebiliyor olmak da katılma davranışının ortaya çıkabilmesi için yeterli değil. Bunların yanında bir toplumda insanların bir bilgiyi alıp, algılayıp, yorumlayıp kullanabilmelerini sağlayacak düzeyde bir asgari eğitim alabiliyor olmaları gerekir. Ayrıca o toplumun düşünce dünyasında katılma davranışı yasak, günah, devlete saygısızlık veya devlete ihanet gibi algılanmıyor olması gerekir. Yani meşru görülmelidir katılma davranışı. Bunların yanında elbette katılma hakkını tanıyan, bunu güvence altına alan ve onun kullanılmasını mümkün kılan hukuki bir çerçevenin de yaratılmış olması gerekir. Ve son olarak bu toplumda insanların bilgi paylaşımında bulunabileceği, kendi görüşlerini başkalarına iletebileceği, görüşleri edinebileceği iletişim araçlarının da mevcut olması gerekiyor. İşte devlet yönetimine katılma davranışının bir toplumda gerçekleşebilmesi için olmazsa olmaz diyebileceğimiz asgari koşullar kısaca bunlar.
Peki tam olarak nereye katılmaktan söz ediyoruz?
Aslında bu soru oldukça kapsamlı bir biçimde açıklama gerektiren bir soru. Ancak kısaca şöyle söyleyebiliriz. Devletin üç temel fonksiyonunu yerine getiren üç temel organı yasama, yürütme ve yargı organları olduğuna göre devlet yönetimine katılma işte bu üç organa katılma bakımından söz konusu olacaktır. Dolayısıyla katılma dediğimizde bu organların oluşumuna, bu organların üyelerinin belirlenmesine ve bu organlarca kararların alınması ve bu kararların uygulanmasına katılma söz konusu olur. Ancak elbette yasama, yürütme ve yargı organlarının her biri bakımından kendi özelliklerine göre katılım düzeyleri ve katılım biçimleri tabii ki farklılık gösterecektir.
Yönetime katılmanın araçları nelerdir?
Katılma araçlarını tek tek saymak mümkün değil. O ülkenin özelliklerine göre ve insanların yaratıcılığına bağlı olarak sonsuz çeşitlidir diyebiliriz siyasal katılma araçları için. Ancak bunlara kısaca değinebilmek adına bunları iki kategoride ele alabiliriz. Doğrudan katılma ve dolaylı katılma. Doğrudan katılma bir kamu organının üyelerinin seçimi veya bir konuda alınacak bir kararın alınması işlemini doğrudan seçmenlerin kendilerinin yapmalarıdır. Temsili demokrasiler her ne kadar çok fazla katılma, doğrudan katılmaya imkan tanıyan araçlara sahip olmasalar da yine de önemli bir takım araçlardan söz edebiliriz. Nedir bunların başında gelen? Elbette ki oy hakkıdır. Artı seçilme hakkı, kamu görevlerine girme hakkı, bir takım yargısal başvuru yolları, yani örneğin Anayasa Mahkemesi'ne başvurup yasama organının yaptığı bir kanunu iptal ettirmek veyahut idarenin yapmış olduğu bir işlemi idari yargıda dava açarak iptal ettirmek gibi. Kimi ülkelerde bunlara ek olarak halkın doğrudan yasa yapabilmesini, veya yapılmış yürürlükte olan bir yasayı iptal edebilmesini, yani ilga edebilmesini mümkün kılan araçlar da mevcut. Hatta kimi ülkelerde belli bir konuda halk karar alınmasını sağlayacak biçimde halk oylamasına gidilmesini sağlayabiliyor. Dolaylı katılmada ise seçmenler bir kararı doğrudan almaz veya doğrudan bir görevliyi seçmez ama bu alınacak kararı etkileyecek biçimde müdahalede, etkide bulunurlar. Dolaylı katılma biçimleri işte özellikle sonsuz çeşitlidir dediğim kısım tamamen o toplumun koşullarına ve insanların yaratıcılığına bağlı olarak şekilleniyor. Örneğin çalışanlar bir konudaki rahatsızlıklarını sakal bırakma eylemi yaparak gösterebiliyor. Siyasi partiler, dernekler, sendikalar, yürüyüşler, basın açıklamaları düzenleyebiliyor. Çevreciler çevreye zarar veren bir tesisin kapısına bir pankart asabiliyor. Veya sosyal medyada insanlar bir hashtag'i kullanarak bir konuyu gündeme taşıyabiliyor. İnsanlar bir konudaki tepkilerini göstermek için akşam evlerinde lambalarını yakıp söndürebiliyor gibi sonsuz sayıda dolaylı katılma biçiminden söz edebiliriz. İletişim imkanları ve teknolojik yenilikler arttıkça ve geliştikçe elbette bu yollar daha da gelişip çeşitlenecektir. Dolaylı katılma araçları sınırsız sayıda, tek tek incelemek mümkün değil dedim ama bu araçların kullanımını mümkün kılan temel hak ve özgürlüklere son olarak kısaca değinebilirim. Dolaylı katılmanın temel mantığı bir konudaki düşüncenin yönetenlere duyurulması ve bu şekilde onların üzerinde bir baskı yaratılmasıdır. Bunun sağlanabilmesi için gerekli olan temel haklardan birisi hiç şüphesiz ifade özgürlüğüdür. Kişilerin görüşlerini özgürce ifade edemedikleri bir toplumda dolaylı katılmanın önü daha baştan tıkanmış demektir. Aynı şey basın özgürlüğü için de geçerli. Kişilerin ülkede ve dünyada neler olup bittiğini öğrenebilmesi ve görüşlerini başkalarına ulaştırabilmesi için basın özgürlüğü elzemdir. Yine görüşlerin ifade edilmesi bakımından önemli bir diğer hak ve özgürlük ise gösteri yürüyüşleri ve toplantı hakkıdır. Bireyler devlet yönetimine bireysel yahut kolektif biçimlerde katılabilirler. Örneğin bir konudaki talebimizi, şikayetimizi dilekçe yazıp ilgili birime sunmak suretiyle bireysel olarak dile getirebiliriz. Veya toplu olarak bir gösteri düzenlemek, bir basın açıklaması yapmak suretiyle de ifade edebiliriz. Özellikle toplu biçimde devlet yönetimine katılmanın önem arz ettiği haklardan bir tanesi siyasi partiye üye olma, siyasi parti kurma, genel anlamda siyasi parti özgürlükleridir diyebiliriz. Bunun dışında vatandaşlar, sendikalar, dernekler ve bir takım meslek kuruluşları gibi oluşumlar aracılığıyla da yine devlet yönetimine katılabilirler. Esasında tüm bu saydığım hak ve özgürlükler ve sayamadığım daha birçok hak ve özgürlük sadece dolaylı katılma bakımından değil, doğrudan katılma bakımından da hayati derecede önemlidir. Hatta şöyle diyebiliriz, örneğin seçme, seçilme hakkının pratikte gerçekleşebilmesi, tam anlamıyla gerçekleşebilmesi için ifade, basın, örgütlenme gibi özgürlükler olmazsa olmaz konumdadır. Özetle demokratik bir toplumda devlet yönetimine katılma hakkı önemli bir haktır. Kendi yaşantımızı Biçimlendiren kararları alan organların belirlenmesine, bu kararların alınması sürecine ve bu kararların uygulanmasına katılmak aslında kendi yaşantımızda söz sahibi olmak demektir. Bu doğrultuda çerçevesi anayasa ve kanunlarla belirlenmiş bir alanda vatandaşlar doğrudan veya dolaylı olarak devlet organlarına çeşitli düzeylerde katılım gösterirler. Bu katılım imkanı ne kadar yaygın ve katılma düzeyi ne kadar genişse o toplumun o derece demokratik bir toplum olduğundan söz ederiz. Elbette bunun için bu katılmayı mümkün kılan araçların ve bu araçların kullanılmasını mümkün kılan temel hak ve hürriyetlerin güvence altına alınmış olması gerekir.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.